Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün PK XD'deki güncellemeye bakacağız. Değişik bir güncelleme gelmiş. Galiba anime güncellemesi mi neymiş? Ben bu arada galiba bunu ilk paylaşan benim. Eğer video çabuk sürede yüklenirse bunu ilk paylaşan ben olacağım. Aha gelmiş paketler. Bakalım ilk önce. Anam, aa, ne paket gelmiş. Zaten vardı. Dükkanda gelmesine ne gerek vardı acaba? Aa, indirim var. Tamam. En yenilere bakalım. Kraliyet. Ana çok ucuz. Ay yok artık, çok pahalı. Bence bunlar gereksiz ya. Şuradan bir tane petimizi alalım. Yakında birleştirmek için belki birkaç tane daha alırız. Hayır olamaz. Ne yapacağım ben? Üf, ay ay. Ya bu PK XD'de buraları neden her şeyi parayla, yani pahalı olması alacağım ama çok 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 pahalı. Bu ne şimdi? Bunu çok istiyordum ben. Şu anda alamam ki ben. Ya neden hiçbir şey altında gelmemiş acaba? Ve ay pardon, elmasla. 3700 elması var ama hiç elmaslı bir şey yok. Ne kadar şanslıyım ya. Ay konnichiwa ne ya? Konnichiwa galiba bir Çince mi bir söz. Anime arenası mı? Anime arenası neresi ya? Anime arenası neresi acaba? Yol tarifi <laughs> diye bir şey var mıydı anime arenası? Çıkartmalarda yol tarifi diye bir şey. Galbatte. Ay çok saçma çıkartmalar var. Ne bunlar? Baka. Nani. Ay çok saçma çıkartmalar var. Yeter. Burada en son çıkartma açıyorduk da kıyafetim. Allah'ım. Normal kıyafet. Allah'ım. Heh. Şurada normal kıyafetimi buldum be. Şurada hemen yeni gelen pete bakalım. Bakalım 0 seviyede de efekt çıkıyor mu arkasından? Anam pet. Pet efsane değilmiş. Pet nerede? O pet nerede? Pet almadık mı? Pet kaybettim. Pet nerede? Allah'ım vermediniz mi? Yok artık, ne?
Nasıl? Sıradan mı? Ya bu arada PKX çok kafayı yemeye başladı. Affedersiniz de çok kafayı yedi ya. Hani bakın. Eğer şu... Bakın. Durun. Şu ay ejderhası daha yumurtadan çıkıyor. Onu efsane yapmıyorsunuz. Yani onu efsane yapıyorsunuz. Ya çok saçma. Bu neden acaba sıradan? Sıradan en kötü enderlik acı. Neden yani? Haksızlık oluyor. Aha, zirveye ulaş ne be? Hayır ya. O zirveye ulaş oyunu kötü de. Bir tane daha oyun geleceği söyleniyordu. O nerede? Bir tane daha oyun geleceği söyleniyordu ama oyunu bulamadım. Aa, iki tane var. Buna bakalım. Bu ne be? Araç gelmedi ki. Ne uçan arkaları be? Ay ne bu şimdi ya? Yok, İnşallah yılbaşı güncellemesi böyle bir fiyasko olmaz. Artık her şeyi evirip çevirip, Allah'ım yine girdik. Artık her şeyi evirip çevirip tekrardan aynı güncellemeyi yapıyorlar yani. Hiç yeni bir yenilik göremedim ben şu anda. Anam o ne? O ne be? Neden o kadar tatlı? Evet. O ne be? Ne oldu be? Büyük kuleye ne oldu? Kuleyi yemişler galiba. Dur, belki tepesinde kutu falan vardı, bakalım. Muhtemelen, aha buldum evet. Bakın arkadaşlar, eğer PKX'de böyle bir kule getiriyorsa her zaman tepesine bakın. Tepesinde illa bir tane kutu bulursunuz. Çevresine de bakın. Neyse bakalım, konuşalım biraz yine. Ya dünyayı bir sonraki büyük etkinlik için tabii ki yılbaşı. Galiba buraya büyük bir tane yılbaşı ağacı gelecek. Bu sırada neden animasyonun tadını çıkarmıyorsun? Harika bir savaş arenası ve sayısız içerik açacağız. Bak. Ha, avatarımızı denedin mi? Umarım seversin. Bilimci onlara bayılıyor ve araştırmasında çok yok kat. Tamam. Da şey. Ben nasıl anime sezonunun tadını çıkarabilirim acaba? Hiçbir şey yok ki. Bir de acaba petimin adını ne koysam? Hiçbir şey tipi yok ki bunda. Ben çok da petlerimin adını Brawl Stars karakterleri koyuyorum. Bu arada Brawl Stars demişken Brawl Stars videosu gelecek. Ama biraz daha aslında bu videodan sonra gelebilir. Artık şunda bir isim bulalım. Bir isim. Bu erkek mi kız mı acaba? Bilmiyorum, ben buna erkek ismi koyacağım. Max olsun. Max hem erkeğe koyuyor hem kıza. Bir şey olmaz. Ama ben buna erkek... Ay hayır ya.
Ben bunu erkek olarak şey yaptım. Acaba başka kim? Ne koyabilirim adına? Bir de at gelmiyor ki aklıma. Cordelius. Ay Allah'ım. Ay gene mi? Oldu Cordelius. Bu arkadaşlar Brawl Stars'taki Cordelius'un adı rastgele konmamış olabilir. O ne be? Kelebek ne alaka? Kelebek niye var? Neyse. Biz en son diyorduk. Ha. O Cordyceps biraz rastgele konmamış olabilir. Çünkü gerçekten Cordyceps mantarı diye bir mantar var. Galiba Cordelius'un da oradan geliyor ama bunu da içine bakalım. E bu ne be? Eskiden en azından üstüne şey yapabiliyorduk. Hı. Bunda da yok. Maalesef. PKX'de yazısının oralarda var mı? Yok. Bakalım. Neyse bakalım başka yeni... Anam o ne be? He. Hiç yeni bir dans gelmiş mi? Gelmemiş. Ya bu güncellemede gösterecek pek bir şey yok ya. Güzel bir oyun olsaydı oyuna girecektim de. Ve güzel bir şey olsaydı satın alıp da gösterecektim ama. Hiçbir şey yok şu anda dükkanda satın alabilecek, alınabilecek hiçbir şey yok. Bakın. Bu da kim alsın Allah aşkına? Şu anda dükkanda satabileceğim hiçbir şey yok. Çünkü her şey ya parayla. Mesela parayla olmasa şunu alabilirdim belki. İşte parayla ama. Zaten para da artık çok pahalılaştı. Ya bu ne be? Çok saçma. Çok saçma. Bu ne? Ay bu kız şeyi neden girdim? Bunun yok ya. Neden mi? Hep ucuzlatıyorsunuz. Ucuzlatma bu kadar mı gerçekten? Aha Hello Kitty gelmiş. Aa. Allah'ım hiçbir şey yok ya. Ne yapacağım ben? Nasıl eve bakalım. Ne bu şimdi? Donk. Ne bu şimdi? Çok ev gereksiz bir ev bence. Aa tamam, şurada üste çıkılıyormuş. Ne bu şimdi? Ne bu? Ne bu? Banyo. Bu kadar küçük banyo mu olur be? İt. Ay ay gitti. Ay ne oluyor be? Ne bu ne be? Diğeri bende vardı, bunu bilmiyordum.
Arkadaşlar bence benim tavsiyem bunu şey almayın. Gereksiz yani, eğer sizde güzel bir ev varsa zaten ev almayın. Yani ben zaten bunu da pek beğenmiyorum. Burada Cornelius kaç saattir su istiyor, şuna bir su verelim. Allah'ım ya. Hep reklam, hep reklam zaten. Şunun içinde bir şey vardır belki. Ha, her güncellemede koyuyorlardı ama bu güncellemede koymamışlar. Belki büyüyünce arkasından efekt çıkıyordur. Acaba birleştirsek mi? Ama bu arada çok fazla birleştirilecek şey var zaten. Anam. Ya ayı hala mı gelmemiş? Ayı yok. Devasa. Neyse şu Cordelius'e bir su verip gidelim artık. Cordelius. Aha. Bence oyundaki en iyi zırh bu arkadaşlar. Çünkü çok iyi. Bayağı yüksek zıplayabiliyor. Her şeyi tekleyebiliyor. Anam ne oluyor? Anam anam. Vi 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 vi. Bakalım birleştirilebilecek bir şey var mı? Konuşamıyorum. Nasıl? Ben iki tane var. Ben bunu neden büyütmemişim ki? Cornelius sen niye büyümedin? Allah'ım yarabbim. Çok fazla bug var bu aralar. Bakın şurada hemen göstereyim size. 3 tane. Ama bu da ben mesela 3 olmuş. Büyütsek mi? Evet tamam olur. Hadi büyütelim bir. Da nasıl büyüteceğiz acaba? Okey, o da başka bir videonun konusu olsun da. Yapabilecek hiçbir şey yok ya, neden? Canım size bir şeyler var göstermek istiyorum ama hiçbir şey satın alamıyorum ki. Her şey parayla gelmiş. Ve müzik aleti gelmiştir. Aha. Durun, orada bir şey fark ettim. Siz de fark etmişsinizdir. Bakın. Yılbaşı spoilerı. Artık tavşan bir yılbaşı şapkası takıyor. Ve yalnız yılbaşında paramızı bitireceğiz ha. Yılbaşı gelsin. Bu üç yani parayla elmas alabileceğim her şey, pardon her şey değil. Bütün beğendiğim şeyler alacağım. Ve galiba 3000 elmasımı da bitireceğim. Ondan sonra ne yapacağım bilemiyorum artık. Çünkü yılbaşı güncelleme genellikle güzel oluyor. Ya bir tane yeni oyun göstermişlerdi bize. O nerede o? Acaba buradaki dükkan nereye gitti? Dükkanı çalmışlar. <gasps> Hayır kutu. Allah'ım yarabbim. Kutu gitti. Kutuyu verin bana kutu. Kutu kutu bense elmamı yerse arkadaşım. Aa. Arkadaşım adı gerekmiyor. Arkasını dönse. Kutu kutu bense elmamı yerse. Arkadaş ismi gerekmiyor. Arkasını dönse. Hah buldum. Lütfen 800 para çıktı. Allah'ım ya. 800 para çıktı. Ne işime yaradı şimdi bu? Tam galiba hiç. Şuradaki benim mesela önceden de var mıydı bir bakayım.
Keşke bu cehale yok artık. Tamam, bu gereksiz konuşuyor. Burada bir kutu var mı acaba? Yokmuş. Aha, bu ne be? Ha, bir an şunu. Şunlar var ya, ışıklar. Bir şey zannettim, kutu falan. Tamam ya, şu anlık sizlere gösterebileceğim her şey bu kadardı. Her şeyi baktık. Hatta şunlarda da yok ya, zaten pek bir olay yok bunlar. Sadece kıyafet işte. Ve eğer neyse hani şu yeni aldığımız pet Cordelius var ya. Şu garip garip şu sıradan olan. Nedense neyse. Eğer onu birleştirmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hadi herkese görüşürüz. Bay bay.